Yepyeni bir haftada yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Canınız sağ olsun, siz de kendinizce haklısınız. Ben de kendimce haklıyım. Viacun durmuyor ya. Durduramıyoruz bu çocuğu. Arka arkaya iş çekiyor. Başka birini bulsalardı acaba bu rolde. Şimdi hiç içime sinmedi bunu böyle kötü bir rol oynaması. Bu ikilinin ilişki haberini bir haber bülteninde anlatmıştım. Ne yazık ki ayrılık haberlerini de yine başka bir haber bülteninde şu anda sizinle paylaşıyorum. Görünüşte saf bir kızken aslında içten içe tam bir yılan, tam bir canavarmış. Biz öldüğünü görmediğimiz için ben orada öldüğünü asla düşünmüyorum. Neyse, konudan saptık. Çünkü birden ortaya çıktı ve birden ortalığı karıştıran bir şey oldu. Çok üzgünüz diyorlar hani böyle bir kazaya sebep olduğumuz için. Bayağı büyük lanetler, belalar okuyacağız bu karaktere belli ki. Evet, geldik benim en sevdiğim kısma. Marka itibar sıralamaları. <laughs> Bunu sürekli söylememe gerek var mı bilemiyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Bu hafta yine Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş size kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Farkındayım, iki haftadır video paylaşmıyorum. Bunun içinde bazı sebeplerim vardı elbet. Öncelikle biraz yine sağlık olarak sıkıntılarım oldu. Yani hani mevsimsel değişiklikten kaynaklı sanırım bir süredir hastayım. O hastalık gidip gelmeli sürekli. Bir türlü böyle tam anlamıyla kurtuldum diyemedim maalesef ki. Onun haricinde başka işlerim oldu. Videoyu çekip kurgulayıp hani hazırlayabilecek vaktim olmadı. Bir de dünyanın bize yakın taraflarından birinde yaşanan korkunç bir olay var biliyorsunuz ki Gazze'de yaşananlardan bahsediyorum. İnsan ister istemez olayları görünce de hiçbir şey yokmuş gibi böyle video çekmeye de devam etmek gelmiyor içinden. Benim de gelmedi gerçekten. Ya açıkçası çok da tereddüt ettim. Kararsız kaldım. Sonra dedim ki ya Sümeyye biraz dur. Şimdilik vakti değil, sırası değil ama ne yazık ki her geçen gün orada yaşananlar katlanarak, artarak devam ediyor. Maalesef ki durdurmaya nasıl oluyorsa kimsenin gücü yetmiyor. Çok da enteresan bir süreçten geçiyoruz. O yüzden bir iki haftalık da aslında ara vermiş gibi oldum. Bu hafta da bir tereddütüm vardı ama sonra dedim ki neyse bir, bir yerde de artık hayat akıyor, gidiyor, yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. El açıp dua etmekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben de bu hafta en azından bir video yapmak istedim. Bunu da e, haber bültenine epeydir yapmıyordum. Bu ayın haber bültenini en azından yapmamıştım. Onunla devam etmek istedim. E, belki kızanlar olacaktır. Ya ne alaka artık sen de artık birazcık dur ara ver diyenler olacaktır. Canınız sağ olsun. Siz de kendinizce haklısınız. Ben de kendimce haklıyım. En azından kendimce böyle de bir açıklama yapmış oldum. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Haber bültenine geçiyorum. Seventeen üyesi Mingyu sağlık sorunları nedeniyle faaliyetlerine bir süre ara veriyor. yirmi altı Ekim'de Seventeen'in ajansı Pledis Entertainment, Mingyu'nun sağlık durumuyla alakalı bir açıklama yaptı ve bu açıklamanın ardından da bir süre bu sorunları nedeniyle ara vereceğini duyurdu. Ben de size açıklamanın önemli kısımlarını şöyle hızlıca bir anlatayım, okuyayım. Seventeen üyesi Mingyu'nun sağlığı ve bunun yakın gelecekte programını nasıl etkileyeceği hakkında sizi bilgilendirmek istiyoruz.
yirmi altı Ekim Perşembe günü Mingyu tıbbi tedavi gerektiren ani felç edici bir bel ağrısı yaşadı. Muayene edildikten sonra da doktorlar sağlık personelleri ara vermesi gerektiğini, dinlenmesi gerektiğini söylemişler kendisine. Yeni bir albüm çıkardılar. Seventeenth Heaven isimli bir albümleri. Başlık şarkıları God of Music olan bir albümleri var. yirmi üç Ekim'de çıkış yaptı. Fakat ne yazık ki Mingyu son albüm için tanıtım faaliyetlerine katılmaya kararlıyken bu sağlık sorunları nedeniyle şirket buna engel olmuş. Demiş ki sağlığın daha ön planda, daha önemli, o yüzden bu şeylere katılma, en azından daha esnek bir program yapalım senin için demişler. Mingyu'nun müzik şovları ve hayran imza etkinliğinde dahil olmak üzere bu hafta için planlanan etkinliklere katılamayacağını açıklamışlar. Bunun için de hepinizden özür diliyoruz. Sanatçımızın sağlığıyla dikkatli bir şekilde ilgilenmeye devam ediyoruz diye de açıklamayı sonlandırmışlar. Ha bir de faaliyetlerine ne zaman devam edeceğine dair de gerekli açıklamayı yine biz size yapacağız demişler. Henüz belli değil belli ki. Sebebini açıklamamışlar. Birden olmuş diye söylüyorlar burada. Ani dedikleri bir şey bu. Felç edici bir bel ağrısı da biraz korkunç geliyor kulağa ama sanırsam hani bu bel çok vücudun böyle en orta noktası ya, sanırsam orada yaşanan ani ve kötü bir ağrı insanın hareket etmesine de engel olan bir şey. Bunu bir dönem annem de yaşamıştı. Çok sıkıntılı bir süreç gerçekten. Eğer bu tarz bir şey yaşadıysa muhtemelen o ağrılar nedeniyle de zaten bırakın dans etmeyi, doğru düzgün hareket edip yürümekte bile zorluk çekecektir diye düşünüyorum. Ama etrafında onunla ilgilenen bir sürü insan var. Eminim de kısa zamanda sağlığına tekrar kavuşacaktır. İnşallah ciddi de bir şey yoktur. Bu şekilde de Mingyu'nun sağlık durumuyla alakalı haberi de sizlere vermiş oldum. Geçelim bir diğer habere. Big Bang üyesi G-Dragon'un uyuşturucu suçlamasıyla tutuklandığı bildirildi. Polisin uyuşturucu ile ilgili bir ihlal sebebiyle Big Bang'in lideri ve üyesi olan G-Dragon'u tutukladığı bildirildi. yirmi beş Ekim'de News One G-Dragon'un Incheon Büyükşehir Polis Teşkilatı tarafından narkotik ve benzeri kontrolü yasasını ihlal etme suçlamasıyla gözaltına alındığına dair bir haber paylaşmış. Polis de bunu doğruluyor. Bir yandan da şöyle bir şey var bu arada, bunu bilerek almadım. Baştan da söyleyeyim. Lee Sung-kyun oyuncu, adını doğru söylemişimdir inşallah. Şu sıralar uyuşturucuyla adı anılan ve birçok arka arkaya soruşturmaya maruz kalan bir oyuncu var. Bu oyuncunun da arka arkaya böyle uyuşturucu kullandığına dair haberler çıktı. Henüz o şeyleri çok incelemedim. Onunla alakalı ayrıca bir video çekme planım var. Çünkü birden ortaya çıktı ve birden ortalığı karıştıran bir şey oldu. Bu haberlerin hemen ardından G-Dragon'un da böyle bir haberi çıkınca insanlar bu ikisinin bağlantılı olabileceğini düşündüler. Polis de bununla alakalı bir açıklama yapmış. Demiş ki evet, G-Dragon'u bu şekilde tutukladık ama bunun o oyuncunun tutuklanmasıyla, onun uyuşturucu davasıyla hiçbir alakası yok. Bu ikisi tamamen birbirinden bağımsız şeyler demişler. O günün ilerleyen saatlerinde de konuyla alakalı Y G'ye sorular sormuşlar. Hani G D'nin tutuklanmasıyla alakalı. Y G de demiş ki şu anda bizim ajansımıza bağlı bir sanatçı değil, o yüzden resmi bir yanıt vermemiz zor demişler.
Y G ile G D de Haziran ayında zaten yollarını ayırmış, sözleşmesi sona erince yeniden de imzalamamışlar. Bu yüzden de haklı olarak Y G bu konuya karışmamayı seçmiş. Doğru, mantıklı bir hareket. Sonuçta artık kendi şarkıcısı değil. Neden bu işe müdahale etsin? Bu haberin hemen ardından bir tane daha bununla bağlantılı haber size anlatacağım. G-Dragon uyuşturucu kullanımını reddetti. Hemen tabii ki reddettiği bir haber de ortaya çıktı. Big Bang üyesi G-Dragon uyuşturucu kullandığı yönündeki raporları reddediyor ve bu süreçte de polisle sıkı bir işbirliği yapacağını açıklamış. Uyuşturucudan tutuklandığı haberlerinin ardından hemen iki gün sonra yani yirmi yedi Ekim'de G D'nin avukatı şarkıcının kişisel olarak uyuşturucu kullandığını reddettiği resmi bir açıklama yayınlıyor. Açıklamasının tamamı da şöyle: Öncelikle uyuşturucu kullandığım iddiasının hiçbir gerçekliği yok. Ayrıca son dönemde medyada yer alan narkotikle mücadele kanununun ihlaline ilişkin haberlerle hiçbir ilgim yok. İşte bu oyuncuyla alakalı muhtemelen bu söylediği şey. Ancak birçok insanın endişe duyduğunu bildiğim için polis soruşturmalarında aktif olarak işbirliği yapacağım ve daha da gayretle katılacağım demiş. Zaten böyle şeyler çok saklı kalmıyor. Kullanıyorsanız testlerle bir şekilde mutlaka ortaya çıkıyor. İşte yok saçtan örnek alıyorlar, yok vücut kıllarından örnek alıyorlar ve eninde sonunda kullanıp kullanmadıkları ortaya çıkıyor. Çıkıp da bu kadar açık açık ben kullanmadım ve her türlü polisle işbirliği yapacağım diyorsa demek ki kullanmamıştır diye düşünüyorum ama bilemiyorum yine de zaten zamanla bu soruşturmalar ilerledikçe de derinleştikçe de muhtemelen haberler aracılığıyla biz de bunları öğreniyor olacağız. Bu ikilinin ilişki haberini bir haber bülteninde anlatmıştım. Ne yazık ki ayrılık haberlerini de yine başka bir haber bülteninde şu anda sizinle paylaşıyorum. Blackpink üyesi Jisoo ve Ahn Bo-hyun ilişkilerini sonlandırdı. yirmi dört Ekim'de bir endüstri temsilcisi Jisoo ve Ahn Bo-hyun'un yoğun programları nedeniyle doğal olarak birbirlerinden uzaklaştıklarını ve yakın bir zamanda ayrıldıklarını açıklamış. Konuyla alakalı olarak da Jisoo'nun şirketi Y G Entertainment evet doğrudur bu ikili ayrıldı diye bir açıklama yapmışlar. Jisoo ve Ahn Bo-hyun'un ilişki haberleri Ağustos ayında çıkmıştı. İnsanlar hem çok şaşırdı, hem sevinenler oldu, üzülenler oldu, ne alaka diyenler oldu. Ben de ne alaka diyenlerden bir tanesiydim ama herhangi bir pozitif, negatif bir yorumum yoktu konuyla alakalı. Ne yazık ki ilişkileri kısa sürdü ve bir ayrılık geldi hemen arkasından. Devam edelim bir diğer haberle. Oyuncu Oh Jung-se'nin de içinde olduğu bir araç ölümcül bir trafik kazasına karıştı. on sekiz Ekim akşamı Oh Jung-se'nin de içinde bulunduğu bir araç, şoförü de zaten ajansta çalışan muhtemelen menajeridir, bir şeydir. Bu kişinin sürdüğü araç ne yazık ki bir trafik kazasına karışıyor. Bu trafik kazasında da kultivatör diye bir şey var. Kultivatör kelimesini ben ilk defa duydum. İnternette de araştırdım da şöyle bir görüntüyle karşılaştım. Hani bu tarlalarda falan böyle dişli bir şey olur. Tarlayı sürerler. Ne olur yanlış bir şey söylüyorsam cehaletime verin. Bu konularda çok bir bilgim yok ama internette gördüğüm şeyi söylüyorum.
Yani böyle bir tarımsal bir araçtı yanlış görmediysem eğer. Böyle bir araca çarpmış Oh Jung-se'nin arabası ve ne yazık ki altmışlı yaşlarındaki kultivatörün sürücüsü itfaiye tarafından hastaneye kaldırılsa da hayatını kaybediyor. Kendisiyle birlikte kultivatörde bulunan eşi de ağır yaralanıyor ve acil tıbbi helikopterle hastaneye kaldırılmış. Bu kazada hafif yaralanan aracın şoförü hastaneye kaldırılmış. Oh Jung-se de aynı şekilde ufak tefek morlukları olduğu için hastaneye kaldırılmış ama ikisinin de ciddi bir şey yokmuş. yirmi Ekim'de de Oh Jung-se'nin ajansı kazayla ilgili bir açıklama yayınlamış. Genel olarak açıklamalarının özeti şu: çok üzgünüz diyorlar hani böyle bir kazaya sebep olduğumuz için. Fakat konunun oyuncumuzla hiçbir alakası yok. O sadece arka tarafta oturuyordu. O yüzden onu tamamen konunun dışına çıkararak açıklama yapmak istiyoruz. Sonuçta bir yandan da kazayı yapan kişi yine bizim şirketimizde çalışan kişi. Bu konuda elimizden gelen her şeyi yapacağız demişler. Sonuçta ortada hayatını kaybetmiş birisi var ve biz bu kazada eğer ölen kişiye değil de oyuncuya odaklanırsak bu ölen kişiye büyük bir saygısızlık olur diyorlar. Çok da doğru bir açıklama yapmışlar. O yüzden de yaslı ailenin iyiliği için hani çok da fazla o konuya girmek istemiyoruz, onu dışarıda bırakmak istiyoruz demişler. Kısacası genel olarak soruşturmaya biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama henüz devam eden bir şey olduğu için çok da detaylı açıklama yapamıyoruz. Soruşturma sona erdiğinde de daha ayrıntılı bir açıklama yayınlayacağız demişler. Üzücü bir kaza olmuş. Üzücü bir olay olmuş. Yalnız anlamadığım, çarptıkları araç da öyle çok ufak tefek basit bir araç da değil gördüğüm kadarıyla internetten. Nasıl diğer taraf bu kadar büyük hasar aldı da bunlar hafif yarayla atlattılar? Çok enteresan. Başları sağ olsun. Üzücü bir olay olmuş ne yazık ki. Devam edelim. Daniel Henney ve Ru Kumagai evlendi. Daniel Henney Amerika-Kore karması birisi biliyorsunuz ki. Ru Kumagai de Japon-Amerikalı model ve oyuncuymuş kendisi. İkisi de melez. yirmi Ekim'de Spot T V News, Daniel Henney ve Ru Kumagai'nin yakın bir zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir düğün gerçekleştirdiklerini ve bu şekilde evlendiklerini açıklamış. Rapora yanıt olarak da Daniel Henney'nin ajansı demiş ki Daniel Henney hayatını birlikte geçirmek istediği birisiyle tanıştı ve onunla güzel bir evlilik gerçekleştirdi. Eşi daha önce Daniel Henney ile flört söylentilerine karışmış bir isimmiş. iki bin on sekiz yılında hatta böyle haberlere çıkmış ikilinin sevgili olduklarına dair. Fakat o dönemde Daniel'ın şirketi bunu reddediyor. Diyor ki öyle bir ilişkileri yok. Herhangi bir sevgililik durumu yok. Fakat ikili meslektaş olduğu için belli ki sık sık bir araya gelmeleri gerekmiş ve bu süreçte de birbirlerine bir yakınlık hissetmeye başlamışlar ve sevgili olmuşlar. Romantik bir ilişki içerisine girmişler. Daha sonradan da bu yakınlık, e, evlilikle sonuçlanmış. Haberimiz de yoktu. Evlenmiş. Bu ara zaten Kore'de inanılmaz bir evlilik furyası oluştu ünlüler arasında. Çok fazla evlenen oldu gerçekten. Daha da böyle hani birkaç tane daha haber vardı ama netleşmediği için onları almadım. Çünkü söylenti şeklinde ortalıkta dolaşıyor. Hani haberlerde çıkar, şirketler onaylar, öyle bir durum oluşur. O zaten yine haber bülteninde ben anlatıyor olurum. Ondan sebep almadığım birkaç evlilik haberi de oldu.
Devam edelim. EXO üyesi D O S M'den ayrılıyor. on sekiz Ekim'de J T B C EXO üyesi D O'nun S M Entertainment'la yollarını ayıracağını ve uzun süredir birlikte çalıştığı menajerinin açmış olduğu şirkete katılıp onunla birlikte yoluna devam edeceğini açıklamış. Bu rapora yanıt olarak da S M hemen bir açıklama yapmış. Demiş ki D O'nun bizimle olan özel sözleşmesi Kasım ayının başında sona erecek demişler. Ve D O ile yapılan kapsamlı görüşmelerin ardından da şöyle bir karar alınmış. EXO faaliyetlerine yine S M'le devam edecek fakat bireysel ve oyunculuk faaliyetlerine kendisi ve S M'in eski menajeri tarafından yeni kurulan ajans aracılığıyla devam etmesine karar verildi demişler. Böylece de D O S M'le de yollarını ayıracağını duyurmuş. Hayırlı uğurlu olsun inşallah bundan sonrasında da yine başarılarına başarı katarak çok da güzel ilerlemeye devam eder yoluna. Eski G-Idle üyesi Sojin bu yıl solo olarak geri dönüyor. on altı Ekim'de News One eski G-Idle üyesi Sojin'in yakın bir zamanda B R D Communications'la bir sözleşme imzaladığını ve bu ay solo olarak çıkış yapacağını, yani çıkışına hazırlandığını bildirmiş. Rapora yanıt olarak da B R D Communications'da Sojin'le özel bir sözleşme imzalayacaklarını ve hani geri dönüşüyle alakalı da doğrulayan birkaç cümle söylemişler. Onun ilk solo albümünü bu yıl içinde yayınlamayı planlıyoruz demişler. iki bin yirmi bir yılında Sojin'in okul zamanlarında zorbalık yaptığıyla alakalı bazı haberler ortaya çıkmıştı. O yılın Ağustos ayında da G-Idle grubundan ayrıldı ve Cube Entertainment'la sözleşmesi feshedildi. Zorbalık mevzularıyla alakalı bir dava açılmıştı ama o davanın nasıl sonuçlandığıyla alakalı şu an burada bir cümle göremiyorum. Herhangi bir açıklama göremiyorum. Ama ve lakin bu süreç her türlü Sojin'e zarar verdi ve şirketten de gruptan da ayrılmasıyla sonuçlandı. Epey uzun bir zamandır aktif değildi sektörde ama sosyal medya hesabı aracılığıyla da hayranlarıyla iletişim kurmaya devam etmiş bu süreçte. Nihayet sevenleri de sevinecektir bu haberle. Sojin bu yıl solo olarak geri dönüş yapacakmış. Marry My Husband dizisinin yıldızlarla dolu kadrosu açıklandı. yirmi beş Ekim'de dizinin kadrosuyla ve özetiyle alakalı bir haber çıkmış. Park Min-young, Na In-woo, Lee Kyung, Song Ha-yeon, Lee Ki-kwang, Gong Min-jong gibi isimler yer alıyormuş bu dizide. Hakikaten hepsi de tanıdığım yüzler. Şöyle kısaca özetinden bahsedeyim. Bir web romandan uyarlanacakmış Marry My Husband. En yakın arkadaşı ve kocasının ilişkisine tanık olan, yani aldatıldığını öğrenen bir kadının kocası tarafından öldürülmesi, artık nasıl bir olay bilmiyorum ama burada öyle yazıyor. Eşi tarafından öldürülmesi ve onun ardından on yıl geriye giderek yeniden dünyaya dönüp İntikam alma hikayesini anlatıyor. Bu ara bu tür çok arttı. Farkında mısınız bilmiyorum ama Reborn Rich'le arttı sanırım bu hikaye. Bir şey oluyor, kaza geçiriyor karakterimiz. Hayatını kaybediyor. Kay-, hayatını kaybetmeden önce de çok başına kötü bir şey geliyor. Nasıl oluyorsa bir şekilde geri dönüyor ama daha geçmiş bir döneme gidip geri dönüyor. Ve ondan sonra da işin intikam kısmı başlıyor. Onu öldüren, ona zarar veren herkesten de o şekilde intikam alıyorlar. Reborn için de böyle bir hikayesi vardı. Bu ay başlayacak dediğim dizilerden birisinin de hikayesi oydu. Şimdi bu da öyle. Bakın üç oldu bu. Bilmiyorum, daha böyle gelecek herhalde. Benim de daha gözden kaçırdıklarım mutlaka vardır ama şu sıralar sanki bu konu arttı gibi. Karakterlerden kısaca bahsedeyim. Park Min-young'un oynayacağı karakter başkalarına karşı sabırlı olmayı çok iyi bilen bir kadın olan Kang Ji-won rolünü canlandıracakmış. Kocası ve en yakın arkadaşı tarafından öldürüldükten sonra on yıl öncesine gidip yeniden canlanıyor ve hayata yeniden başlıyor. Kendisini öldüren en yakın arkadaşından ve kocasından intikam alma planları yapıyor ve bu şekilde bambaşka bir insana dönüşüyor muhtemelen. Na In-woo yakışıklı ve zeki Yoo Ji-hyuk'a dönüşecek. Aklına koyduğu her şeyi yapabilecek kapasitede bir adam olmasına rağmen Park Min-young'un canlandırdığı karaktere tek taraflı bir şekilde aşık. O yüzden onun böyle karşısına geldiğinde ne yapacağını bilemeyen, böyle şapşal aşağı dönüşen bir tip, beceriksizce davranmaya başlıyor onun karşısındayken. Bir yandan da tabii ki bu intikam sürecinde de Park Min-young'un en büyük destekçisi olacak ve onun intikamını almak için ona yardımcı olacak gibi bir şey anladım ben <laughs> buradan. Lee Kyung, bizim kızcağızı aldatan ve onun ölümüne sebep olan koca rolünde. Ya bu çocukta o kadar tatlı bir suratı var ki bu nasıl böyle bir kötü rolde oynayacak hiç bilmiyorum. Ya başka birini bulsalardı acaba bu rolde. Şimdi hiç içime sinmedi bunu böyle kötü bir rol oynaması. Bir yandan da pislik bir karakter bu arada. Hani tamam, karısına yaptıkları zaten ortada. O konuda zaten bir kötü karakter ama bir yandan da kendini dünyadaki en önemli kişi olarak gören bencil bir kişi. Ayrıca karısını hizmetçi gibi gören eski görüşlere sahip. Bayağı büyük lanetler, belalar okuyacağız bu karaktere belki. Song Hayon, Kang Ji-won'un yakın arkadaşı, kocasıyla da affedersiniz kırıştıran ve sonrasında da en yakın arkadaşının ölümüne sebep olacak olan kişilerden bir tanesi. Görünüşte saf bir kızken aslında içten içe tam bir yılan, tam bir canavarmış. <laughs> Lee Ki-kwang benim balım ya. Şeyin Highlight'ın üyelerinden bir tanesi. Çok severim Lee Ki-kwang'ı. Kang Ji-won ve Jong So-min'in, yani Park Min-young'un canlandıracağı karakterle onun en yakın arkadaşı dediğim karakterin eskiden beri arkadaşı, liseden hatta arkadaşlarmış. Lisede Park Min-young Ki-kwang'ın ilk aşkıymış. Ve sonradan da bir araya geldiklerinde artık nasıl bir şey olacak, ne yaşayacaklar aralarında bilemiyorum. Ve son olarak da Gong Min-jong, Kang Ji-won'un meslektaşı Yang Juran'a dönüşümüyle kadroyu tamamlayacak demiş. Herhalde artık bizim karakterin yeni en yakın arkadaşı olacak. Zaten bu kız da kadrolu yakın arkadaş biliyorsunuz ki. Marry My Husband'ın böyle bir konusu varmış.
Yani Lee Ki-kwang için, Park Min-young için izleyebilirim gibime geliyor bu diziyi ama konular artık yine birbirine benzemeye başladı. Bakalım ne olacak? Merakla da bekliyorum bir yandan da. Marry My Husband'ın bir Ocak iki bin yirmi dörtte gösterime girmesi planlanıyormuş eğer herhangi bir aksilik yaşanmazsa. Hadi bakalım. Wi Ha-jun ve Jung Ryeo-won'un yeni bir romantik dizide oynayacağı onaylandı. Wi Ha-jun durmuyor ya. Durduramıyoruz bu çocuğu. Arka arkaya iş çekiyor. Daha yeni zaten The Wor- The Worst of Evil bitti. Ji Chang-wook'la olan dizisi. Yanlış bilmiyorsam Park Seo-joon'un da yayınlanacak olan bir türlü yayınlanamayan bir dizisi var biliyorsunuz ki Gyeongsang Creature diye. Onda da oynuyor diye biliyorum. Şimdi bir de bu var. Adam nefessiz çalışıyor bu ara gerçekten. E bir de Squid Game başlarsa inşallah onda da görürüz. Onun çünkü sonunu biz öldüğünü görmediğimiz için ben orada öldüğünü asla düşünmüyorum. <laughs> Neyse, konudan saptık. on dokuz Ekim'de T V N, Jung Ryeo-won ve Wi Ha-jun'un yakında çıkacak olan Graduation dizisinin başrollerinde olacağını onaylamış. Dizinin konusu şöyle: bir mahalle olan Daechi'nin arka planında geçiyor. Kore'de özel eğitimin merkez üssü olarak biliniyormuş bu Daechi. Wi Ha-jun'un karakterinin adı Lee Junho'ymuş. Başlangıçta Wi Ha-jun'u biz öğrenci olarak görecekmişiz. <laughs> Üniversiteye kabul edilme sürecinde olan bir, e, öğrenci olarak görecekmişiz. Bu öğrencinin, yani Lee Junho'nun prestijli bir üniversiteye kabul edilmesinde yorulmadan yardımcı olan, elinden gelen her şeyi yapan bir eğitmenin etrafında dönüyormuş. Tabii ki bu eğitmenimiz de kim? Jung Ryeo-won. O süreçte de zaten Jung Ryeo-won Lee Junho'nun ilk aşkıymış. Yani aslında birisi öğrenci, birisi öğretmenken de bizim çocuk zaten öğretmenine aşıkmış, ilk aşkıymış. Sonrasında bizimki yetişkin olduğunda bile ilk aşkından kopamıyor ve büyük bir şirketten istifa ettikten sonra çaylak bir öğretmen olarak akademiye geri dönüyor. Ve tabii ki o ilk aşkı olan öğretmeni de yine o akademide devam ettiği için artık muhtemelen aralarında bazı şeyler yaşanmaya başlıyor. Zaten romantik dizi diye de belirtmişler. Jung Ryeo-won, Daechi Müzesi olarak adlandırılan efsanevi olaydan sonra yıldız haline gelen on dört yıllık kıdemli Kore dili eğitmeni So Hye-jin rolünü üstleniyor. Tam da emeklilikten sonraki hayatını düşündüğü sırada on yıl önce var gücüyle prestijli bir üniversiteye gönderdiği eski öğrencisi ve baş belası Lee Junho ortaya çıkar ve hayatının çalkantılı bir hal almasına sebep olur demişler. Artık nasıl bir öğrenciydi de kadıncağızı çıldırttı bilmiyorum ama ilginç. Biraz daha öğrenci öğretmen ilişkisi ise eğer, demek ki aralarında güzel bir yaş farkı olacak. Merak etmedim değil ama bunun sebebi tabii ki Wi Ha-jun. Yani partnerine öyle çok da bayılmıyorum. Bakalım izlediğimizde göreceğiz. Dizinin de iki bin yirmi dört yılı içerisinde vizyona girmesi planlanıyormuş ama ay olarak, dönem olarak hiçbir bilgi vermemişler. Sadece yılı söylemişler. Devam edelim. The Boyz gelecek ay geri dönüyor.
yirmi beş Ekim'de The Boyz'un ajansı duyuruyu yapmış. yirmi Kasım'da grubun geri döneceğini söylemiş ve geri dönüşlerine ikinci tam uzunluktaki albümleri Fantasy'nin ikinci bölümü olan Sixth Sense'i yayınlayarak başlayacaklar demiş. Bu The Boyz'un ikinci tam uzunluktaki albümleri Christmas in August'un ve başlık parçası Lip Gloss'un müzik videosunu yayınlamalarından bu yana yaklaşık üç ay sonraki, üç ay içindeki ilk geri dönüşleri olacakmış. Fantasy dedikleri bir üçlemeymiş bu albümler. Onun ilk partı da zaten bu Christmas in August'muş. Şimdi gelecek olan da Sixth Sense'de onun ikinci partı olacakmış. Üçleme dediğine göre belli ki bunun yakın bir zamanda bir de üçüncü partı olacak. Böylece de The Boyz yakın bir zamanda geri dönecekmiş. Evet, geldik benim en sevdiğim kısma. Marka itibar sıralamaları. <laughs> Yine Ekim ayının birçok konudaki marka itibar sıralamalarını açıklamışlar. Öncelikle Ekim ayı dizi oyuncuları marka itibar sıralamalarıyla başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü yapıyor bunu her daim. Artık bunu sürekli söylememe gerek var mı bilemiyorum. <laughs> on iki Eylül ve on iki Ekim tarihleri arasında yayınlanan dizilerde rol alan elli oyuncunun çeşitli verilerine dayanarak yapılan bir listeymiş bu. Ben şimdi size ilk on kişiyi okuyacağım. Bu okuduğum şey popülerlik listesi. Tekrar söylüyorum, o süreçteki Ekim ayı içerisindeki. bir numarada Han Jimin, ikide Lee Yoo-bi, üçte Jo Boa, dörtte Lee Min-ki, beşte Hwang Jung-eum, altı Lee Yoo-mi, yedi Yoon Kye-sang, sekiz Rowoon, dokuz Kim So-hyun, onda da Lee Sang-yeop varmış. Ekim ayının idol grupları marka itibar sıralamalarını da okuyalım. on yedi Eylül ve on yedi Ekim'e kadar toplanan birçok veriyi ele alarak bütün gruplar arasında yapmışlar. Herhangi bir cinsiyet farkı olmaksızın. Hemen ilk onu yine okuyalım. bir numarada B T S, ikide Blackpink, üçte New Jeans, dört I V E, beş Seventeen, altı T X T, yedi EXO, sekiz Twice, dokuz Stray Kids, on numarada da N M X varmış. Ekim ayının bu sefer kız grupları marka itibar sıralamalarını açıkladılar. Yani sadece kızlar için olan sıralama. dokuz Eylül dokuz Ekim'e kadar toplanan verilerle yapılan bir liste bu. bir numarada New Jeans, ikide I V E, üçte Blackpink, dört Twice, beş Le Sserafim, altı G-Idle, yedi Oh My Girl, sekiz aespa, dokuz Red Velvet, onda da Girls' Generation varmış. Kızlardan devam ediyoruz yine, bu sefer kız grubu üyelerinin marka itibar sıralamaları. on beş Eylül ve on beş Ekim tarihleri arasında altı yüz elli beş kız grubu üyesiyle yapılan bir liste bu. Maşallah ne kadar çoklar. bir numarada Blackpink üyesi Jennie, ikide New Jeans üyesi Minji, üçte New Jeans Hani, dörtte Blackpink Rosie, beşte New Jeans Haerin, altı Blackpink Jisoo, yedi I V Jang Won Young, <laughs> okuyamadım, sekiz Oh My Girl üyesi Mimi, dokuz Mamamoo üyesi Hwasa, onda da New Jeans'ten Danielle varmış. Gelelim erkek gruplarına.
Garip bir şekilde erkek gruplarının listesini bulamadım ama üyelerinin var. <laughs> Yani bilmiyorum ben mi bulamadım yoksa çıkmadı mı ama Ekim'in de sonuna geldik, çıkmış olması lazım ama bayağı da bir bakındım, bulamadım. Bu sefer size Ekim ayının erkek gruplarının üyeleri arasındaki marka itibar sıralamalarını okuyacağım. on dört Eylül'den on dört Ekim'e kadar toplanan büyük verileri kullanarak yedi yüz on altı erkek grubu üyesinin çeşitli verileri kullanarak yapılan bir liste bu. bir numarada B T S Jungkook, ikide B T S Jimin, üçte Astro Cha Eun-woo, dörtte Wanna One Kang Daniel, beşte B T S V, altı NU'EST ve Wanna One üyesi Hwang Min-hyun, yedide Wanna One Ong Seung-woo, sekizde Big Bang G-Dragon, dokuzda B T S Jin ve on numarada da B T S R M varmış arkadaşlar. Bu haftalık haber bülteninin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Gözden kaçırdığım önemli bir haber olduysa bilinçli yapmamışımdır. Kusuruma bakmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğene tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.